Kim kimi seviyorsa o da onlardandır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, Allah bizi onların imanlarına şahit kılıyor. Teslimiyetlerine şahit kılıyor. Sabırlarına şahit kılıyor. Şükürlerine şahit kılıyor. Allah'a güvenlerine, tevekküllerine şahit kılıyor. İmanımız onların imanını seviyor. Evet. Her şey bir ayet. Bu bizim için büyük bir ayet. Şöyle dünyanın haline bakınca, evet, küfür tek bir millettir. Yahudisi, Hristiyanı, müşriki, ateşperesti, mecusisi, hepsi hep beraber tek bir millet olmuş, zulme, cinayete nasıl destek verdiklerine Allah bizi apaçık şahit kılıyor. O kadar demek ki görmezlikten gelip yok sayıyoruz ki gözümüzün önüne koyuyor. Resmen gözümüze sokuyor. Gör diyor, gör. Bakın Allah'a iman etmeyenlerin nefis halleri nasıl canavarlaşmış, nasıl insanlıktan çıkmış, insanlığını kaybetmiş, fıtratını kaybetmiş. Seyredin diyor, görün diyor. Bir de müminlerin halini görün ki müminler nasıldır? Allah'a nasıl güveniyor, nasıl tevekkül ediyor? Allah'a nasıl iman etmiş, nasıl teslim olmuş, nasıl itiraz etmiyor? Durduğun yerde en ufak bir şeyde imtihan büyük, böyle imtihana tabi tutuldum, İmtihanı gösteriyor. İmtihan neymiş sana gösteriyor. İmtihanlar karşısındaki müminin tavrını gösteriyor. Ayet. İşte kulum diyor. Kuluma bak diyor, kuluma. Görüyor muyuz? Gözünü kapatanlar, yani kör olanlar görmüyor. Kulağını kapatanlar işitmiyor. Sağırlar işitmiyor. Kalbi taşlaşmış anlamıyor. Onun için gözleri var görmezler, kulakları var işitmezler, kalpleri var anlamazlar. Fehmetmez, tatmaz onu, tatmıyor onu, hissetmiyor onu. Seyrediyor muyuz? Allah seyrettiriyor. Bakın diyor.
Bir de ben iman etmişim, iman ediyorum diyenler vardır. Eğer onlar da onlardan yana duruyorsa onlar da onlardandır. Bu iş, yani bunun başka bir anlamı olmaz. Allah apaçık gösteriyor. Bakmamız lazım. Evet, gönlümüz eğer onlarla beraberse bu durumda Allah bize siz de öyle olun, imanınız böyle olsun diyor. Ayet olarak okuyunca öyle olması gerekir. Öyle en ufak bir sıkıntıda böyle feryat edip, isyan edip, niye şöyle oldu, niye böyle oldu? Allah bize müminleri gösteriyor. Mümin kullarını gösteriyor. Gönlümüz beraberse bir tek gönlümüzün beraber olması yetmiyor. Örnek olsun. Söylüyoruz ya, alem kul görsün. Kul görüyoruz. Allah kullarını gösteriyor. Ayet. Bakacağız, biz de öyle bir kul olmaya çalışıyor muyuz? Çalışmıyor muyuz? Çalışacak mıyız? Çalışmayacak mıyız? Evet, ben kul gördüm diyebiliyor muyuz? Demek ki insan gerçek manada